Feel the shadows coming over, but wait, nothing closer to come away. And I can feel my heart skip every time that I slip. I wanna run away.
Merhaba arkadaşlar, ben Sinan arkadaşlar. Bugün Score Hero'nun yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben biraz oynadım. Arkadaşlar şunu geçemedim.
Ready to go. What impact will he?
Gördüğünüz gibi.
It's all level. Can they get the breakthrough?
Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi Sinan YouTube kanalından tabii ki biliyorsunuzdur.
Infield.
Nasıl vurdum gördüğünüz gibi.
Passed out wide there, dominating the play now.
Yani ben ne güzelim yani. Gördüğünüz gibi güzel bir vuruş adama. Çok güzel vuruş. Arkadaşlar şuraya geçemiyorum ya. Sinirime geliyor ya. Ücretsizmiş, o yüzden hemen kullanayım. Allah belanı. Bu çok sinirime geliyor. Şuna vursak nasıl olur? Acaba şimdi şuna vuralım diyorum ama. Şuna hemen vur. Şöyle. Şöyle arkadaşlar alsın. Vursun. Kale boş.
Gets the shot in.
Arkadaşlar nasıl attım ve golü? Oha arkadaşlar valla.
There we have it, a thoroughly enjoyable performance.
Vallahi şimdi attım arkadaşlar.
Back to winning ways for this team.
Atamadığım şeyi daha şimdi attım. Abi çok güzel ya. Çok güzel gidiyoruz var ya. Aa, bu çıkmış, bu ne? Oha. Oo artist. Evet bu yakışıyor bence. Ama sekiz tane veriyoruz ya. sekiz tane veriyorum arkadaşlar. Bana ne? Verdim sekiz tane. Bu arada dursun. Oha arkadaşlar ya. O arkadaşlar yok ya. Bunlar bile para alıyorlar.
He's been sensational recently.
Çok iyi arkadaşlar.
Coach thinks the youngster it's a free kick.
Oo arkadaşlar.
Be playing to a teammate.
iki sıfır yeniliyoruz arkadaşlar.
Get a goal for himself.
Bakar mısınız ya? Şeye bakar mısınız yani? iki sıfır yeniliyoruz adam.
And he shoots. Oh, and it's saved by the goalkeeper.
Abi, abi bunu da kullanamam arkadaşlar. Boş verin ya.
The striker was looking forward to that.
Ya boş verin. Ücretsiz bakın. Ne güzel. Ne kadar şanslıyız görün.
And he shoots. Oh, it's hit the post.
Abi nereye vurdum ben ya?
Shoots. World-class save there.
Arkadaşlar nasıl vuramam ben, bunda sinir oluyorum işte.
Shoots. He got a good hand behind that. Pulls the trigger. Oh, and it's saved by the goalkeeper. Quality defending there. He shoots. Oh, and it's saved by the goalkeeper. Shoots. The keeper's done really well.
Ah, lanet olsun.
Out of the danger zone there.
Ah, lanet. Hop. Bismillahirrahmanirrahim.
The score.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
He shoots. Good save by the goalkeeper.
Tamam. Allah Allah. Bunu vur.
Shoots. Well taken.
Oo, vurduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
And they'll be glad to hear the full-time whistle.
Sinan Yusuf iyi oynuyoruz.
They made the scoreline more respectable, but
Tabii ki oynayacağız. iki biri bitirdik maçı. Oo. Ah, ah koyarlar. Koyarlar abi. Koyarlar. Böyle koyarlar.
there's a great atmosphere here today.
Oy arkadaşlar galiba şey yedik.
Use pinch
Bu ne?
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
gestures to zoom in and out.
Ve çekilişe katılmayı da unutmayın.
Al adam.
Benim kanalımda tanıtımı var arkadaşlar. Sinan'ınkini de yükleyeceğiz arkadaşlar. Ben, benimki yüklendikten sonra Sinan'a göndereceğim.
You can move the camera at any stage during a level by swiping left and
Değil mi Sinan?
Ha.
right in the top half of the screen.
Oy abi nasıl adam. Bak şimdi bu var. Bunu alıyorum. Bak şimdi bak. Bak şimdi. Bak şimdi. Kere bak bak. Bak şimdi.
Looking for the striker.
Hop. <laughs> Aman.
Detan.
Arkadaşlar burada sinirleniyorum işte.
Da ta da tan.
Ha, şuraya bak. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın bu buna. Bu şuna.
Looking for the striker. Pulls the trigger.
Çekil.
Great.
Katil Sinan. Dı dırı
There's the final whistle. They've clinched a valuable result here.
bir sıfır maç bitti ya. Ne oldu oğlum, kapak kapak kapak. Sinan yener. Uy.
This youngster living up to the hype.
Abi en güçlü takıma doğru.
Throw in really is in a dangerous position.
Ama en güçlü takım beyler.
Will it lead to a goal?
Benim için en güçlü takım.
Throw in taken short.
Oo abi en güçlü, en güçlü takım.
Gets the cross in. Shoots!
Abi yendik. Abi nasıl yendik?
The referee calls a halt to this thrilling game.
Oha. Abi iki saniye bile olmadan yendik. Oha.
Dur dur dur.
Bay bay arkadaşlar, biraz durduracağım. Arkadaşlar e, geri döndük. Arkadaşlar krampondaydık galiba. Bu on lira. Bu on lira. Bakın arkadaşlar şu siyah güzel. Bakın şunu bak.
Siyah beyaz.
Bak. Güzel diyorum. Bak. Buna bile para istiyor.
Takım kaptanı mı abi?
Hı hı. Kapın markadı altına arkasına bakarsan
Kapım kaptanı mı? Sinan YouTube.
bu zor. Yeah. <laughs> Allah, daha güzel abi ya. Abi aha.
There's a great atmosphere here today.
Vallahi sıçtık. Cafer sıçtık.
Everyone's hoping that last result will spur them to success.
Abi bu takım çok güçlü ama biz karayız ya.
They're chasing that vital goal. Can they do it?
Kara işte Sinan bir. Hop. Hop. Hop.
Easy for the goalkeeper there.
Nasıl bir atıştı bu?
Well cut out.
Nasıl bir atış? Abi ne öyle atış yok ki. Sinan.
Can they make it count?
Sinan.
Shoots.
Abi nasıl?
I think it was going in. Shoots. Oh,
Abi beraberliği.
all square.
Beraberliği bitti.
And the referee calls a halt to the game.
Real Madrid Hero.
It's certainly been tight.
Budur.
Neither team could get that crucial.
Atarlar böyle beraberlik acele etmiyor abi. Acele etmiyoruz. Eza.
This match is one not to be missed.
Oha.
They're up against the current league leaders.
O artist yap. Oha.
For a tough time.
On bir gol attı bize. Oha, iki golü de attı.
See why they're a relegation candidate defending like this.
Lan üç gol. Oğlum dört gol.
They're going to have to do something here.
Batu.
They're behind.
dört sıfır yeniyoruz artık. dört sıfır. dört sıfır yeniyoruz. Gelin lan, yiyorsa gelin. Yalan.
Looking for the striker.
Hop.
Shoots. So
Abi nasıl ya? Çok sinirlendim. Zaten buna vurmamız gerek abi. Şöyle bir fake atacaktım ama atamadım işte.
played into the box. Gets the shot in. Oh, good save by the goalkeeper.
Abi çok yakın zaten oraya. Canı kullanalım dur.
Quality defending there.
Şöyle beyler.
Shoots. Terrific save.
Top beyler, fake beyler. Şöyle bir fake atak. Süper. Buradan aslında kale vurabiliriz ama vurmayacağım.
Looking for the striker.
Şöyle bir kale.
Pulls the trigger.
Abi. Abi kale neden olmuyor acaba ya?
Great save. I think it was going in.
Yani kale neden olmuyor?
Gets the cross in.
Ha şimdi oraya bakayım.
Shoots. Oh, the keeper's blocked that one.
Abi neden olmuyor bak şimdi.
He shoots. The keeper's blocked that one.
Vallahi olmuyor ya. Şimdi yapacağım arkadaşlar bana.
It's with the striker. Gets the shot in, and he scored.
Yüksekten bir gol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir adamım ben.
What will he decide to do with his corner? They need goals and fast. Well played, and he shoots. Great goal.
Ezdi geçer, dört iki biter.
They'll be glad to hear the full-time whistle.
dört iki.
Made the scoreline more respectable, but still,
Budur arkadaşlar, dört iki bitti.
yirmi, yirminci bölümde bitecek mi Sinan bu? yirminci levelde bu bölüm. Bu bölüm yirminci bölümde bitecekmiş arkadaşlar.
Evet.
they're desperate for the points.
Tamam beyler.
Here's a great opportunity for
Çekiliş haberini hemen benim bizim
Arkadaşlar.
Can anyone get onto the end of this one?
kanalımın linki altta. Benim kanalımın
Good effort, and he scored.
Ha işte.
linki altta olacak arkadaşlar.
On the counter-attack now.
Sinan'ın yorumlar kısmına atacağım arkadaşlar, koyacağım kanalımın linkini.
What can they do with this chance?
O videonun linkini koyacağım arkadaşlar.
İkimizi de abone olun.
Passed out wide then.
Yani abone olmanız lazım ikimize de.
Ana nasıl oldu?
Çekilişe katılmak için abone olmanız lazım. Açıklama, zaten açıklama bölümünde o videoda iyi bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar.
Played into the box. Good effort. Well taken goal.
O videoyu da izlemeyi sakın unutmayın. Çekilişe katılmak istiyorsanız şehir map'i veriyoruz arkadaşlar. Minecraft şehir map'ini veriyoruz arkadaşlar. Önce bir yapalım, sonra veriyoruz. <laughs> Değil mi Sinan?
Played wide.
Ne zaman yapacağı belli değil arkadaşlar.
Really well played.
yirmi aboneye geldiğimizde ama yapmaya başlayacağız, yapacağız yani.
Played into the box.
Çekilişi yapacağız.
Off his head.
yirmi yirmi beş abonede yapacağız.
Terrific save.
O belli.
Time dead. Good defending. Gets the header in.
Değil mi Sinan?
Evet.
Great finish.
yirmi yirmi beş abonede arkadaşlar. Ancak şimdiden haberini veriyoruz.
They're running rings round their opponents. Can their fluid passing grab them another goal?
Çünkü gitgide büyüyor kanalımız.
Played in field.
İkimizin kanalının toplamı kaç abone oluyor arkadaşlar?
Passed out wide then. A few olays from the crowd here.
Sinan senin on beş değil mi? on dört abone var.
Shoots!
Benimkinin de on abonesi var.
Great save. I think it was going in.
on dört, on, yirmi dört abonemiz var arkadaşlar. yirmi dört aboneyiz arkadaşlar. yirmi beş aboneye zorluyoruz arkadaşlar.
Can he finish it? Shoots!
Bir abone daha gelirse.
So unlucky. Headed out.
Değil mi? Bir abone değil arkadaşlar. Benim kanalımın on iki abone olması lazım.
Looking for the striker.
Benim kanalım on iki abone olacak arkadaşlar. Sinan'ın kanalı ise on beş abone olacak arkadaşlar.
Pulls the trigger. Great finish.
Benimki on iki, Sinan'ınki on beş olacak arkadaşlar. O zaman. O zaman kaç oluyor? Arkadaşlar yirmi beş oluyor.
Moving down the flanks here. Good clearance there.
Ondan sonra yirmi beşe iki de ekle.
yirmi yedi abone olunca oluyor yani. Toplamda ikimizin yirmi, kanalında da toplam yirmi beş yirmi yedi olursa arkadaşlar bu çekilişi yapacağız arkadaşlar.
Good possession.
Nasıl yapacağımızın planlarını yapmak üzereyiz. Arkadaşlar yapıyoruz da. Sinan da arada arada futbol oynuyor.
He must pulls the trigger.
Ben açıklama yapıyorum.
Great goal.
Arkadaşlar bu kadar, bu bölümden bu kadar yeter. Çünkü bu maçı bitirelim arkadaşlar.
Played in field.
Yoksa on beş dakikayı geçince yükleyemiyoruz arkadaşlar.
Played wide Good
Yok beş beş.
Para var.
possession.
Para var çünkü arkadaşlar. on beş dakikadan sonrası paralı değil mi Sinan?
Shoots. The keeper's blocked that one.
Hı hı.
O yüzden arkadaşlar yapamıyoruz. Yani bu bölümden sonra, bu bölümü de bitirdikten sonra arkadaşlar bay bay deriz artık herhalde.
Played into the box. Good effort. Oh, and it's hit the bar.
Çünkü introyu da koyacağız. Ondan sonra iki video, iki video, ondan sonra iki video ekleyeceğim. Et sana aga. Bu bölümümüzden de bu kadar arkadaşlar. Kapayalım. Önce bir kapayalım.
Süper Hero'nun bay bay. Buradan kapı.